Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Arjantin kadrosuyla maç yapacağım arkadaşlar. Klasmanda Avrupa Ligi'nde maça giriyorum. Rakibin kadrosu bu şekilde. O da Icardi'yi forvete koymuş. Sağ kanata Mbappe'yi. Ofansif orta saha Messi, Griezmann. Neymar'ı da ofansif orta saha ne yapıyor bu anlamadım. Kepa'yı soldaki koymuş. Değişik bir kadrosu var. Bizim takım da bu şekilde zaten. En sonki Arjantin kadrosunda görmüşsünüzdür. Arkadaşlar bazılarına antrenmanım yetmedi. Onlara da antrenman kasmaya çalışacağım. Yani Tagliafico, Otamendi, De Paul ve Paredes'e yetmedi. Bu şekilde yedekler zaten almayacağım yedeklerden bir oyuncu. Messi ofansif orta sahada deneyeceğim arkadaşlar. Sonra ikinci yarı ya da ikinci maçımızda sağ açığa deneyeceğim. Belki sağ açıkta daha iyi oynuyordur. Ben Messi ile bir maç yaptım arkadaşlar video dışı. Arjantin paketiyle. Dayanamadım. Bence Messi güzel. Şutları güzel gidiyor yani. Bakalım bu maç nasıl oynayacak. Yani Arjantin paketini öneririm. Zaten şimdi 1 milyar etkinliğinde de arkadaşlar üst sıralara yükseldik. Ve rakibimiz maça başlıyoruz sayın. Deli Spor takımımız. Hadi bakalım, Mauro Icardi'ye oyunu başlattı. Icardi. Şimdi Mbappe'yi gördü. Lionel Messi. De Paul. De Paul şimdi aldı, veremedi pasını. Icardi, Mauro Icardi, Rabiot. Tagliafico bas onu, al al al. Bir alamadık. Romero. Şimdi Lautaro Martinez. Verdi Di Maria'ya. Angel Di Maria. Messi gördü. Messi. Messi. Lionel Messi. Messi gidiyor. Messi. Messi. Ama çok kötü. Benim hatamdı arkadaşlar. Top sürdüm. Kaleci Szczesny'de top. Şimdi Szczesny başlattı. Romero. Romero indir. İndiremedi. Griezmann. Molina. Molina alamadı. Paredes. Şimdi Molina dokundu. Di Maria. Angel Di Maria. De Paul. De Paul Lautaro Martinez gördü. Martinez. Martinez verdi pasını Messi'ye. Messi! Direkten dönüyor top. Ah be Messi. Oo hocam penaltı. Hocam ittirirler beni ya. Messi çok güzel bir şut geldi Messi'den ama direkten döndü top. Şimdi Messi ile bir korner taktiğimiz yok mu arkadaşlar? Messi ile bir korner taktiğimiz yok mu? Ters ayak olsa da. Ters ayak olsa deneyeceğim arkadaşlar.
Kaç Messi? Ve Messi! Olmadı. Şimdi Szczesny kaleci Szczesny başlattı. Romero artık indir topu. Paredes. De Paul. Lautaro Martinez. Messi kaçtı. Lionel Messi. Messi olmadı. Ramos aldı. Şimdi Kylian Mbappe. Mbappe. De Paul söktü aldı topu adeta. Messi. Messi. Messi aldı topu. Messi. Messi çekiyor şutu. Olmadı. Messi bayağı istekli oynuyor arkadaşlar bu maç. Bayağı istekli topu kapıyor falan. Top sürüyor. Arkadaşlar top çok iyi sürüyor. Şu an en iyi top süren takımda kişiyi aday olarak gösterebilirim. İşte Paredes indir onu. İndiremedi. Şimdi Messi. Kylian Mbappe gördü. Paredes top önümüzden geçiyor çocuklar. De Paul. De Paul aldı şimdi. Paulo Dybala olmadı. Ramos, Rabiot. Mbappe. Takımı düzeltti galiba arkadaşlar. Karışıktı. Romero olmadı. Ne oluyor? Alma topu. Bas. Otamendi. Şimdi Paredes. De Paul ver. Messi. Messi sen de ver. Ve Di Maria aldı topu. Di Maria geçti. Messi gördü. Kötü pas Di Maria'dan. Ve Messi aldı topu tekrar. Ama faul yiyor hakem. Şimdi Paredes. Lionel Messi güzel pas gelmedi. Şimdi Di Maria. Ama Messi gene Ramos. Ramos arkadaşlar çok iyi ya. Hızı yavaş ama Ramos defansifi çok iyiydi. Romero aldı şimdi Mbappe'den. Tagliafico. Çok yoruldu arkadaşlar. Oyuncuya da basmadığımız için dayanıklılığına falan. Şimdi ilk yarı 0-0 bitiyor. Messi güzel oynadı bence. Şimdi Messi'yi bir de sağ açıkta deneyelim. Belki daha iyi oynar. Ofansif orta sahada iyiydi ama sağ açıkta deneyelim.
Of a blue car parked outside the stadium gate.
Di Maria ofansif orta sahada oynasın.
Kindly remove it, as it is about to be
Hatta Dybala'yı ofansif orta saha koyalım. Angel Di Maria'yı sol açığa koyalım. Bence bu şekilde değil. Dybala zaten sol ayaklı. Şimdi arkadaşlar daha fazla maç videoları için like atmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz çok önemli. Şimdi Martinez. İkinci yarı başladı. Paulo Dybala. Dybala. Molina. Messi olmadı. Paredes. Paredes güzel pas veremedi. Şimdi üst üste görecek. Kötü bir pas geldi rakipten. Kaleci Martinez. Martinez şimdi eliyle başladı. Tagliafico.
De Paul. Martinez. Messi. Messi. Messi aldı tekrardan. Messi. Messi. Neden durdun Messi? Anlamadım neden durdu arkadaşlar. Tagliafico. Al onu. De Paul. Aferin. Dybala. Paulo Dybala. Martinez. Olmadı. Otamendi. Lautaro Martinez. Messi. Messi gördü. Göremedi Messi. Önünü kapattılar. Rakip çok iyi savunma yapıyor şu anda. İkinci yarı daha iyi yapmaya başladı. Ama hücumu iyi yapamıyor rakip. De Paul. Angel Di Maria. Di Maria Martinez gördü. Martinez. Martinez De Paul'u gördü. De Paul açtı ortayı. Vur Messi. Ah be Messi. Messi'nin de yüzü bu şekilde arkadaşlar. Ah be Messi. Çok güzel bir atak gerçekleştirdik. Arkadaşlar hafta sonu etkinliğinde kasmayı unutmayın. Bugün son gün. Hemen şimdi Icardi güzel paslaşlar. Tagliafico aldı şimdi. De Paul. Martinez. Lionel Messi. Messi. Messi hızlanıyor. Messi. Messi. Geçemedi Tony'yi. Paredes full bastırıyoruz. Martinez. Kaleci Kepa. Messi. Messi ters ayak. Ters ayakta vurduk arkadaşlar. Topu çekmeliydim. Bir yandan şuta basmış bulundum. Sıkıntı yok. Full bastırıyoruz tek kale. Şimdi Neymar'a geldi top. Icardi. Mauro Icardi. Hayır Icardi yapma. Paredes. Paredes aldı şimdi. De Paul. Dybala. Martinez. Lionel Messi. Messi verdi pasını. Kaç Messi? Messi'yi tekrar görelim. Messi arkayı gör. Ama arkadaki Kepa aldı. Molina Dybala. Dybala Molina'ya verdi tekrardan. Molina. Messi. Messi. Messi çekti topu. Messi. Messi topu kaybetmedi. Verdi pasını Dybala. Paulo Dybala. 100 kişi defans yapıyor arkadaşlar. Ben burada nasıl gol atayım ya? 100 kişi defans yapıyorlar. Full defans. Molina. Aferin Molina. Molina'yı beğendim arkadaşlar. Luis Dybala. Messi. Messi verdi. Olmadı. Erken verdik ve maç 0-0 bitiyor arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Ben Messi'yi beğendim. Molina'yı da beğendim arkadaşlar. Aslında iyiydi takım. Ama rakip savunmasını yapmayı çok iyi bildi.
Hemen Molina'nın özelliklerini hemen size göstereyim arkadaşlar. Bakar mısınız şimdi? Hücumcu bek özelliğine sahip. Top sürme, sıkı tutma yeterli. Alçaktan pas 180 pas idare eder. Arkadaşlar hızına bakın adamın. 88, 84, şut gücü 84, dayanıklılığı 89. Çok iyi. Arkadaşlar maçımız bu şekilde. Daha fazla maç videoları için like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.